Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz. Borsa İstanbul'da yine uzunca bir süredir yapmış olduğumuz analizi aynen tekrar edeceğiz arkadaşlar. Bir önceki yayınımızda söylemiş olduklarımızı konuşacağız ve bundan sonra beklentiler neler olabilir? İyi senaryo ve kötü senaryoların gerçekleşmesi halinde Borsa İstanbul'un fiyatları nerelere kadar düşebilir ve hangi seviyelere kadar yükselebilir? Bunları birlikte bu yayınımızda değerlendirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar grafiği biliyorsunuz. 2021 yılından gelen bir kanal görüntüsü, iki tane dip ve bir tane tepeden oluşan bir kanal görüntümüz vardı bizim ve bu kanal görüntüsüne göre yükseliş trendlerini yükselen tepeler, düşüş trendlerini ise düşen ve düşen dipler ile takip ediyorduk. Şimdi bir önceki yayınımızda geçmişte yapılan yükselişi anlatmıştık. Demiştik ki yükselen tepeler var ve yükselen dipler var. Yükselen tepeler bittikten sonra bakın düşen bir dip oluşuyor burada. Yani bir önceki dibin altına fiyatlar geliyor. Bu bölgede bakın bu bölge yükselişin düzeltme hareketi, ondan sonra tekrardan yükseliyor dedik. Sonrasında burada bir düzeltme meydana geliyor ve bu düzeltmede fiyatlar bir önceki dip noktasının altına bir yere geldikten sonra tepkiyle birlikte hem düşen dibi oluşturuyor hem de düşen tepeyi oluşturuyor. Yani bir önceki tepenin altında bir tepe yapıyor dedik ve Borsa İstanbul'un geçmişle kıyaslanması ihtimalinde ise şu bölgede olduğunu, bu bölgenin aşağı yukarı işletilerekten tekrardan fiyatların 8100'lere doğru çıkmasını beklediğimi sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Ve bu bölgeye de demiştik ki bakın daha önce ne yapmış? Oluşturmuş olduğu dip noktanın altında bir yere fiyatların gelmesiyle birlikte bu bölgenin alım fırsatı oluşturduğunu ve bu bölgeden yapmış olduğu tepkiyle bir önceki tepe noktalarına yakın bir yere gelerekten bir kısım aşağıdan döndüğünü ve burada da bir düşen tepe yaptığını söylemiştik arkadaşlar. Bakın yükselen tepeden sonra düşen tepe, bu tepenin altında da bu bölgenin oluştuğunu görüyoruz. Hemen hemen benzer seviyelere kadar çıkmış. Dolayısıyla aynı hareketliliği biz beklersek 8150'ye değil de 8000-8100'lere doğru Borsa İstanbul'un tepki hareketi içerisinde olabileceğinden bahsetmiştik. Şu anda Borsa İstanbul'un geçmişle kıyaslandığında ben bu bölgede olduğunu, dibin altında bir yere fiyatların geldiğini ve bu bölgeden sonra tekrardan yukarı yönlü sekmesi gerektiğini düşünüyorum. En son yayında da söylemiştik. Bakın yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklinde gidiyoruz. Bu düşüşü teknik olarak anlayabilirsek fırsatları da değerlendirme ihtimalimiz olacak. En önemlisi de bu arkadaşlar.
Bu piyasada, yani düşen bir piyasada fırsatları değerlendirebildiğiniz sürece para kazanacaksınız. Fırsatları değerlendiremezseniz maalesef daha fazla zarar içerisinde olacaksınız. Çünkü piyasalarda bir boğa rallisi beklemiyoruz. Düşüşlerden sonra sert tepki hareketleri bekliyoruz ve bu tepki hareketlerinde alt bölgelerden maliyet düşürebilirseniz oluşacak tepki hareketinde ya zararı giderirsiniz veya kâra geçme ihtimaliniz olur. O yüzden elinizdeki kurşunların tamamını harcamamanız lazım. Kademeli, yani paçal dediğimiz alımlar yapmanız lazım ve alım bölgesini de iyi belirlemeniz lazım. O yüzden teknik analizi de iyi bilmek lazım arkadaşlar. Zaten coin bulucu sizlere ne söylüyor? Bakın, finansal piyasalar bilginin paraya döndüğü piyasalardır. Yani bu piyasalarda öğrenmek zorundasın, bilgili olmak zorundasın. Bilginin olmadığı yerde para kazanmak diye bir şey olmaz arkadaşlar. 3 kuruş kazanırsın ama 5 kuruş 10 kuruş piyasa senden geri alır ve zarar içerisinde beklemek zorunda kalırsın. Bir de paranın değer kaybını düşündüğünde maalesef ileride TL bazlı kazansan da piyasadaki enflasyon sebebiyle o alım gücünün de düştüğünü göreceksin. Dolayısıyla bilmeniz lazım. Ben de bilgim doğrultusunda ne biliyorsam sizlere bunları anlatmaya çalışıyorum. Ücretsiz bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bakın, yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklinde gittik. En son bu bölgeye geldik arkadaşlar. Bakın, bu bölgede 7670 civarlarında bir dip oluştu. Ancak bir önceki dibin üzerinde bir dip olduğundan dolayı yükselişe devam ettik. Sonra düşen bir dip oluştu. Bakın, 7297'de bir dip bölgesi oluştu ve 7297'den sonra da 8150 civarına kadar fiyatlar geldi. Zaten ne dedik? Bu bölgede oluşan dibin altına fiyatların gelmesiyle 8200'lere kadar bir yükseliş bekleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan 7297, yani burada oluşan dibin altında bir yere fiyatların gelmesini ve o bölgenin alım fırsatı olmasını bekleyeceğiz dedik. Çünkü piyasa yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklinde yükseldi. Düzeltmeyi yaparken de düşen dipler ve düşen tepeler şeklinde düşecektir. Teknik bize bunu söyler. Teknik ne söylüyorsa ben sizlere onları anlatıyorum. Nitekim dediğimiz oldu mu arkadaşlar? 7297'nin altına bir yere, yani 7150-7200 arasına bir yere fiyatların gelmesini ve o bölgeden tepkiyle tekrardan 8000-8100 bandına kadar bir yükseliş bekliyorduk. Hisse senetlerinde de oluşacak borsadaki bu yükselişin yansıması olmasını ve onlarda da sert tepki yükselişiyle yukarı yönlü gitmesini bekliyoruz şeklinde her yayında bunları sizlerle birlikte değerlendirmiştik. Bakın, bir önceki dip noktamız 7297, bu bölgeden D'den bakabilirsiniz arkadaşlar. Düşüğü gösteriyor. 7297'nin altına fiyatların gelmesini bekliyorduk. 7208'lere kadar bugün fiyatlar geldi. Belki bir kısım 1-2 gün daha 7150'ye kadar fiyatların baskılanma ihtimali olabilse de buralar artık Borsa İstanbul açısından tepki yükselişinin, yani 8000-8100'lere olan yükselişin dip noktaları olduğunu şahsen düşünüyorum. İyimser açıklamalar bunlar arkadaşlar. Kötümser tarafı da en kötü ne olabilir onu da değerlendirelim. Çünkü bu piyasalarda teknik analiz veya temel analiz size %100 doğru sonuçları vermeyecektir. Teknik analiz işin %50 kısmıdır. Diğer %50 kısmı da öngörüdür arkadaşlar. Öngörünüze göre ucuz kalan hisse senetlerini teknik analizin %50 vermiş olduğu bilgiyi alacaksın. %50 de öngörünle kademeli alımlar yapıp kar pozisyonuna geçmeye çalışacaksın. Düşen piyasalar böyledir. Yükselen piyasalarda teknik analiz kusursuz çalışır. Ancak düşen piyasalarda teknik analiz kusursuz çalışmayabilir. Zaten biliyorsunuz yükselen piyasada yapmış olduğumuz analizlerin tutarlılığı ile düşen piyasada yapmış olduğumuz analizlerin tutarlılığının bir olmadığını, analizlerin tutsa da sonrasından fake yapıp tekrardan sert bir şekilde aşağı geldiğini gördünüz. Çünkü manipülasyon yapılıyor. Manipülasyona karşı hiçbir teknik analiz %100 çalışmaz arkadaşlar. O yüzden bizler uyanık olmamız lazım. 7297'nin altına fiyatların gelmesiyle Borsa İstanbul'un hesaplı bir bölgeye geleceğini, bu bölgelerden alım yapmanın daha doğru bir strateji olacağını şahsen ben düşünüyorum. Bunu da sizlerle paylaştım. Bugün fiyatlar bu bölgeye geldi. Alım bölgemiz bu bölgeler uygun olduğunu şahsen düşünüyorum. İyi senaryoda 7150'lere kadar belki bir baskılanma olabilir. Ondan sonra bizim hedefimiz 8100 civarları olacaktır arkadaşlar. Benim beklentim bu şekilde. Artık Borsa İstanbul'da bugüne kadar satmadıysan bu bölgeler satım yeri değildir. Bakın teknik olarak tekrardan anlatayım. Arkadaşlar yükselen tepe ve yükselen dipler şeklinde gidiyor. Sonrasında düşen tepe ve düşen dipler şeklinde de düzeltme yapıyor. Bakın burada bir tepe oluştu. Sonra burada bir tepe oluştu. Bir önceki tepemiz 8560'lardan geçiyor. Sonraki tepemiz 8150'lerden geçiyor. Dolayısıyla burada oluşan tepeden sonra ne bekleyeceğiz? Bir dip bekleyeceğiz. Bakın burada dip vardı. Sonra geldi 7297'de ikinci dibini yaptı. Sonra üçüncü dibini yapıyor şu anda. Dolayısıyla beklentimiz üçüncü tepenin de oluşması. Yani fiyatların 8000'lere kadar gitmesi. Ondan sonra ise 7000 civarına kadar tekrardan düşme ihtimalinin olduğunu konuşmaya başlayacağız. Tabi o günün şartları geldiğinde belki kanal alt bandımız daha da yüksek seviyelere çıkacağından dolayı biz 7500'leri konuşacağız. Belki de 7000'leri hiç konuşmayacağız arkadaşlar. O yüzden şu an için ikinci aşamayı konuşmak yerine bakın burada oluşan dipten sonra Bir tepki yükselişi içerisine girmemiz beklenti dahilinde olacaktır. Kötü senaryoya geldiğimizde ise ne beklenir? Bakın 2021 yılından gelen kanalımızın alt bandı bizim majör destek alanımız, yani ana destek alanımız. Yani boğa yürüyüşünün devam ettiği ana destek alanı burası, kırılmaması lazım. Oldu da piyasalarda çok sert düşüşler devam etti ve fiyatların gelmesini beklediğimiz yer 6800'ler olarak karşımıza geliyor. Nasıl bir strateji kurabiliriz? Kötü senaryo ve iyi senaryoyu birlikte değerlendirerekten fiyatlar 7297, yani bir önceki dip noktanın altına gelmiş olduğundan dolayı dip görmüş hisse senetlerimizde, ucuz kalmış hisse senetlerimizde bu bölgelerden bir kısım eklemeler yapabiliriz. Veya yatırım yapmayan, yatırım yapmayı düşünen arkadaşlar bu bölgelerden ucuz kalmış, bakın uçup kaçmış hisselere girmeyin. Düşen piyasada ucuz kalan hisseleri tercih edin. Uçup kaçan hisselere, yükselen hisselere girersen piyasa tepki yaptığında onlar düşmeye başlayacaktır. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Bakın Tüpraş gibi, Türk Hava Yolları gibi ucuz kalmış hisseleri değerlendirin. Onların yayınlarında iyi izleyin arkadaşlar. Bu bölgelerden bir kısım alım yaparsın, beklersin. Elindeki son kurşunu da eğer Borsa İstanbul 6800'e düşerse bu bölgeden eklemek suretiyle son kurşunu da sıkarsın, beklersin ve 8000 civarına fiyatların gelmesiyle ciddi bir kar içerisine gireceğinden dolayı satar bir kenara çekilirsin. Sonraki dip hareketinde tekrardan kanal alt bandı test edildiğinde beğenmiş olduğun hisse senedini tekrardan alırsın arkadaşlar. Benim görüşüm bu şekildedir. Lütfen bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. Bu yayınların eğitim niteliğinde olduğunu, teknik analizin %100 doğru sonuçlar vermeyebileceğini, ancak bilimsiz de bu işlerin olmayacağını bilmenizi istiyorum. O yüzden öğrenmeniz adına elimden gelen her şeyi sizler için yapıyorum arkadaşlar. Piyasalarda manipülatif işlemler oluyor. Bu manipülatif işlemleri eleştirmek yerine bunları fırsata çevirmeye çalışın. Eleştirerekten hiçbir şey kazanamazsın. Ancak manipülatif hareketi bilginle, tecrübenle, stratejinle doğru yönetebilirsen ciddi kazançlar içerisine girersin. Düşen piyasalar bilgili insanlar için büyük bir fırsattır. Lütfen bunu fırsata çevirmeye çalışın. Benim şahsi fırsat stratejim ise bu bölgeden bir kısım alım yapmak. Eğer fiyatlar 6800'e düşerse, ki benim böyle bir beklentim yok. Önce bir tepki yükselişi, sonra bir düşüş beklerim ben. Ancak oldu da böyle bir düşüş olursa buradan da bir kısım eklemek suretiyle sırtını yaslayacaksın ve fiyatların yukarı yönlü tepki hareketiyle elindeki hisse senedinin de kar pozisyonuna geçmesini bekleyeceksin. Yayınlara olan ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak finansal okuryazarlığınızı geliştireceğinden dolayı kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.